30 yaşında.
30 yaşında yüzüm elastikiyetini kaybediyor ve sarkmalar başladı diyor.
Kiloluydu da zayıfladı mı? Yani ne bileyim işte 120 kilodur da 70 kiloya düşmüştür, 7, 8, 9, 10. Bu da sarkma yapar. Yani yapabilir. Ama yok bu değil de nedendir diye mutlaka burada o zaman ben kendisine geçen hafta mı yapmıştık burada kayısı elma.
Evet. Evet.
Kayısı elma kürünü öneriyorum.
2 hafta önce. Geçen hafta.
Bir de Ya Rabbi hangi bitkiydi o? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yoğurt otu. Evet, yoğurt otu. Bundan 2 tutam yoğurt otunu alacak Hüseyin. İşte 200-250 mililitre suda böyle Efendim 10 dakika kaynatsın, ılımaya bıraksın.
10 dakika hocam. 10 dakika
Ondan sonra yüzünü bununla ıslatsın. Gerer bu cildi. Yani onu haftada bir de bu kayısı elma